Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Şanlıurfa Birecik'ten sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini sürdürmekte olan Nahsen Usta bulunmakta. Öncelikle Nahsen Usta, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz sizler?
Hoş bulduk Nahsen Usta. Bizler de çok iyiyiz. Bizlere ve seyircilerimize biraz kendinizden bahseder misiniz? Ne zamandır bu sektördesiniz?
40 yıldan beri bu sektörün içerisindeyim. Halen devam etmekteyiz.
Uzun yıllar boyunca bu işi yapmaktasınız yani.
Evet.
Peki Nahsen Usta, buradaki faaliyetleriniz tam olarak nelerdir?
Kendi yöremize ait haşhaş kebabımız var. Sade kebabımız var. Kuşbaşı, tavuk şiş bir şekilde patlıcanlı kebap çeşitlerimiz var.
Nahsen Usta, sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Bizim firmalardan ayıran farkımız kıymamız, etimizi kıymayı zırhla çekiyoruz. El kıyması yapıyoruz. Bir de taze olması, kuzu et kullanıyoruz.
Son olarak bizlerle ve seyircilerle paylaşmak istediğiniz bir şey var mı?
Bizim için müşteri memnuniyeti ön plandadır. Elimizin lezzetine güveniyoruz. Herkesi de burada çay içmeye bekliyoruz.
Peki bu değerli hizmetlerinizden faydalanabilmeleri için bizlerle ve seyircilerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Google'e KEBAPÇI NAHSEN Usta hesabına girirseniz ulaşabilirsiniz bize orada.
Yani Google'a KEBAPÇI NAHSEN Usta yazarsak oradan sosyal medya hesaplarınıza ve iletişim bilgilerinize erişebiliriz. Evet efendim, Nahsen Usta'ya verdiği değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.